Adise <laughs> Baba. Bir çiftlikte sevimli bir ördek ailesi yaşıyormuş. Anne ördek yumurtalarının üstünde oturmuş yeni yavrularının yumurtadan çıkacağı zamanın gelmesini bekliyormuş. Tam yedi yumurta varmış çatlamayı bekleyen. Güneşte bir sabah nihayet yumurtalar çatlamaya başlamış. Biraz sonra altı sevimli ördek yavrusu neşeyle yumurtalarından dışarı çıkmışlar. Yavrular bu yeni dünyaya alışmaya çalışıyorlar, annelerinin etrafında yürümeye çalışıp bağırışıyorlarmış. Fakat en büyük yumurta hala çatlamamış. Anne ördek endişelenmiş. Bir terslik olduğunu düşünmüş. Biraz daha beklemeye karar vermiş. En sonunda yedinci ve en büyük yumurtada çatlamış. Yumurtadan çıkan ördek şaşkın şaşkın etrafına bakınıyormuş. Ama anne ördek ve diğer kardeşleri ondan daha şaşkınmış. Çünkü bu ördek kardeşlerine hiç benzemiyormuş. Diğerlerinden daha iriymiş, gri beyaz tüyleri varmış. Diğer yavru ördekler ona gülmeye başlamış. Çirkin bir ördeksin böyle. Bize hiç benzemiyorsun. Anlamadım gitti. Sen niye kardeşlerine hiç benzemiyorsun? Çirkin, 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 çirkin. Aradan bir zaman geçmiş. Yavru ördekler büyümüş. Ama bizim çirkin ördek yavrusu onlardan daha da büyümüş ve tüylerinin rengi farklılaşmış. Sen ne kadar da büyüdün böyle. Nasıl oldu da benim senin gibi bir yavrum oldu? Zaman akıp gidiyormuş. Çirkin ördek gittikçe daha farklı ve daha üzgün bir ördek olmuş. Kardeşleri onunla oynamıyormuş. Biz seninle oynamıyoruz çünkü sen çok çirkinsin. Çiftlikteki tüm hayvanlar da onunla alay ediyormuş. <laughs> çirkin ördek yavrusu, çirkin ördek yavrusu. <laughs> Çirkin ördek yavrusu, çirkin ördek yavrusu. Anne ördekse onu hep tehlikelere karşı koruyor ve teselli etmeye çalışıyormuş. Zavallı ördeğim benim. Neden diğerlerinden bu kadar farklısın ki? Çirkin ördek zaman geçtikçe kendisini daha da kötü hissetmiş. Geceler boyunca sessiz sessiz gözyaşı dökmüş. Kimsenin onu istemediğini düşünmüş. sanki neden diğer kardeşlerim gibi olamadım. <laughs> Bir gün yaşadıkları göl kenarına ellerinde tüfekleriyle Avcılar gelmiş. Avcılar gördükleri ördekleri avlamaya başlamış. Anne ördek de göl kıyısında yavrularına yiyecek ararken avcılar tarafından yakalanmış. Çirkin ördek olanlardan habersiz o gün sabaha kadar annesinin dönmesini beklemiş. Ama annesi dönmemiş. Zavallı ördek ne yapacağını bilemiyormuş. Önce köpeğin yanına gitmiş ama köpek onu kovmuş. Ha! Git buradan. Benim senin gibi çirkin bir ördekle konuştuğumu kimse görmemeli. Bırakın. Ördek sonra tavuğun yanına gitmiş. Ama tavuk da onunla alay etmiş. Ben bile senden daha güzelim. <laughs> çirkin ördek çok üzülmüş. Kimse beni burada istemiyor. Annem geri gelmeyecekse benim bu çiftlikte kalmam için bir nedenim kalmadı. küne ördek o sabah erkenden çiftliği terk etmiş. Yüzerek gölün diğer tarafına geçmiş. Yolda gördüğü hayvanlara hep aynı soruyu sormuş. Benim gibi tüyleri olan bir ördek tanıyor musunuz? Benim gibi tüyleri olan bir ördek tanıyor musunuz? Benim gibi tüyleri olan bir ördek tanıyor musunuz? Herkesten aynı olumsuz cevabı almış. Kimse böyle bir ördek görmemiş. Zavallı ördek Tekrar yola koyulmuş. Bir başka göle ulaşmış. Orada gördüğü kazlara da aynı soruyu sormuş. Burada böyle duramazsın. Burası çok tehlikeli. Silahlı avcılar dolaşıyor. Hemen uzaklaş buradan. Bizim çirkin ördek yavrusu oradan da uzaklaşmış. Karşısına yeni bir göl daha çıkmış. Bu sefer yalnızmış. Etrafta kimseler yokmuş beni istemiyor. O zaman ben de sonsuza kadar burada saklanacağım. Aradan aylar geçmiş. Çirkin ördek yalnız olmasına rağmen çok mutluymuş. Bir gün gökyüzünde güneye göç eden beyaz, uzun, ince boyunlu, geniş kanatlı, çok güzel kuşlar görmüş. Onlara hayranlıkla bakmış. Ne kadar Güzel kuşlar. Keşke ben de onlar gibi olabilsem. Kış iyice bastırmış. Bembeyaz karlar yağmaya başlamış. Ördek yavrusu ilk kez gördüğü karı çok sevmiş. Karlara batıp çıkıyormuş. Yağan karlar yüzünden bembeyaz görünüyormuş. Ama karlar her yanı kapladığı için yiyecek bulması çok zorlaşmış. Yiyecek aramak için yürümeye başlamış. Ama çok üşümüş ve yorulmuş. Bu sırada bir çiftçiyle karşılaşmış. Çiftçi ona acımış ve ısınması için ceketinin içine koymuş. Zavallı şey, nasıl da üşümüşsün. Seni eve götüreceğim ve büyüyünceye kadar sana bakacağım. Çiftçi söylediği gibi ona çok iyi bakmış. İlkbahar geldiğinde çirkin ördek o kadar büyümüş ki özgürce dolaşabilsin diye çiftçi onu göle bırakmaya karar vermiş. Yeniden tek başına kalan çirkin ördek uzun bir aradan sonra ilk kez göldeki yansımasına bakmış. Fakat gördüğü şey karşısında çok şaşırmış. Önce kendini tanıyamamış. Arkasında başka biri var sanmış. Kanatlarını çırpmış, sudaki yansıması da aynı şeyi yapmış. Boynunu uzatmış, sudaki yansıma yine onu taklit etmiş. İşte o zaman suda gördüğü muhteşem kuşun kendi olduğuna inanmış. Bu ben miyim gerçekten? Nasıl da değişmişim? Gökyüzünde uçarken gördüğüm kuşlar gibiyim. Eve dönüp herkese kendimi göstermeliyim. Hemen yola koyulmuş. Gölde yüzerken bir kuğu sürüsüne rastlamış. Kuğular onlardan biri olduğu için onu da yanlarına almışlar. Çirkin ördek kuğularla birlikte neşe içinde yolculuk yapıyormuş. Göl kıyısında kuğu sürüsünü gören bir çocuk arkadaşlarına seslenmiş. Hey! Şu en arkada giden genç kuğuya bakın. Hayatımda gördüğüm en güzel kuğu. Evet, o en başından beri bir kuğuymuş aslında. Şanssız bir şekilde ördek yumurtalarının arasına karışmış sadece. Ama şimdi gerçek ailesiyle birlikteymiş ve mutlu bir hayat onu bekliyormuş.